Arkadaşlar babaannem bana karne parası olarak sadece 200 TL orijinal gördüğünüz gibi 200 TL verdi. Ben de anın cüzdanını çaldığım gün paralarını da alacaktım ama o farklı cüzdanda. 400, 600, 800.
Hepsi senin bunların.
Evet canım.
Oho.
900.
800'den sonra 9 müydü?
Ay.
1000.
1000. Ne 900 ya? 1000.
1000.
Bana böyle bak ya.
1100.
<laughs> 1000. Dur şuradan alalım.
1100.
1100. Dur 1200 olacak. 1200.
Sen onların hepsini babana ver.
Böyle.
Baban sana annene de bir şeyler alır.
Şöyle. 1200 lira aldım. Yani 1400.
7300.
Ay 1300. 1400 yapmalıyım en az.
Bu arada senin matematiğin ne kadar iyi olduğunu anlıyoruz.
<laughs> 1400. Şimdi bu paralar benim. Bu paraları alıyorum. 200 lira var. Para bana veren karne parası babaannem bana sadece 200 lira verdi ve benim şu anda kaç liram var belki. Durun. Hatta ben direkt bu şeyi alayım. İçinde 10.000 milyon. <gasps> Arkadaşlar kredi kartları var.
Ha, video çekiyor işte. <laughs>
Kredi kartı. Hemen almam lazım. Bu nerede?
Selin.
Necip o cüzdanı
Oo. <laughs>
içeceğim ilaç, yarın içeceğim ilaç cüzdan içinde mi acaba? O gün hastaneye bir cüzdana koyduydum.
Bilmiyorum.
Düşürmesin.
Bye bye aşkolar.
Selin paralı kurban.
1400 liram var şu anda ve bu paralarla ben kendime sadece oyuncak alacağım. Annem babama da bir şeyler alabilirim.
Sen benim çantamı niye karıştırıyorsun? Anne.